Evet arkadaşlar, e, fevkaladenin fevkinde bir ganimet bulduk. Yani e, ne zaman böyle kupa kasma niyetim olsa böyle ganimetler görünce dayanamıyorum abi ya. Nasıl edeyim yani, siz söyleyin. Ne yapayım ne edeyim, şaştım kaldım bu işe. <laughs> Vallahi şaştım kaldım, bakalım. Şimdi kırıcıyı yollayacağım ama kraliçe e, şeyin menziline girmesi lazım koruyucunun. Evet, koruyucunun menziline girdik. Hemen oraya bir tane kırıcı bıraktım. Ee, şöyle bir tane de güdümlü bırakmak istiyorum ve bir tane de öfke büyüsüyle orayı biraz hızlandıralım. Belediye binasını hızlı bir şekilde kesmemiz lazım. Evet, burada belediye binasına doğru hızlı bir şekilde girişimizi yaptık. Bir öfke büyümüz duruyor. Ee, öfke büyüsünü kraliçeye kullanmak istemiyorum aslında. Ee, taktik avcı uçağına doğru da kullanabiliriz. Bakalım. Bakalım ne yapabiliriz? Şöyle bir e, şuradan kraliçenin üstüne doğru gitmek istiyorum. Burada hemen e, kraliçeye bir tane öfke büyüsü kul- kullanacağım sanki. Çünkü bir iki tane daha vuruyor. Evet, şurada kırıcı gider mi ki acaba oraya? Evet, kraliçeye bir tane daha kullanıp kralın özelliğiyle rakip kraliçeyi de kesebilirsek çok güzel olacak. Ee, rakip kraliçeyi de kestik. Şöyle iki tane tazımızı ve şuradan dal kavuklarla balonları da bırakacağız. Arkasından da koruyucumuzu yollayalım. Hız büyüleriyle içeri doğru girişimizi yapalım. Ve merkeze doğru şöyle bir tane dondurma büyüsü kullanıp şuraya bir tane şifa büyüsü atıp bir tane de hız büyüsüyle içeri doğru hızlı bir şekilde girişimizi yaptık. Ee, son olarak şunu mu donduralım? Şurayı dondurmamız daha mantıklı duruyor ve koruyucunun özelliğini de burada kullandım. İçeriye doğru güzel bir şekilde girdik. Kralın üzerine de zehiri attım. Öylesine atıyorum. Maksat elimde kalmasın arkadaşlar. Çünkü yeni büyü basacağız. Ee, benim de öyle bir huyum var. Zaten ganimet çok. Hani ganimet az olsa bile zaten onu şey yapmam arkadaşlar. Evet, bir tane hava savunması kaldı. Rakip kral geldi. Kralı dal kavukların da yardımıyla hızlı bir şekilde erittik. Ve e, son bir patlatıcı bizim için sıkıntı çıkarıyor. Bakalım patlatıcıyı aldıktan sonra kraliçe ve balonlar e, artık son savunmaları da alacak. Evet, yani o almasa bile kraliçe keser arkadaşlar. Süre konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ondan da dal kavuklar bize yardım edecek. Bu arada çok balon varmış hacı abi ya. Yani dünyanın balonu varmış, ondan dolayı sıkıntı yaşamadık. Rahat bir şekilde bu köyü üçledik. Kupası biraz az ama ganimet fevkaladenin fevkinde arkadaşlar. Şöyle bir ganimetimize bakalım. Ne kadarmış? Evet. Evet. iki milyon, iki buçuk milyon gibi bir şey arkadaşlar. Evet. E, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir e, Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, Ee, şimdi tek tur saldırılar çekiyoruz. Ee, sürekli tek tur çekip de sizi de sıkmak istemiyorum. Ondan dolayı arada bir e, misafir klan savaşı, arada bir e, efsane ligi olsun, işte köy incelemesi olsun. Değişik videolar da çekmeye çalışıyoruz. Tabi e, fırsat buldukça çekebiliyoruz arkadaşlar. Bu aralar e, biraz yoğunluk da var. Hem işlerde yoğunluk var, hem evde işte doğalgazdır, e, ev içi tadilat falan var doğalgaz çekildiğinden dolayı. Şimdi isterseniz e, diğer saldırıya başlamadan önce şöyle bir bakalım. Yalnız <clears throat> e, kraliçe ve koruyucu hayatta kralımız yoktur arkadaşlar. Kralı biraz bekleyeceğiz. Zaten hızlandırmayı almışım. E, şöyle bir bakalım. Klan oyunları da devam ediyor. E, çok bir görev yapamadım. Dediğim gibi e, bir tane yapmışım bırakmışım. Çünkü üç tane dört tane hesap var. E, ondan dolayı şey yapamıyoruz. Maşallah bizim klan coşmuş, bitirmiş. Evet, klan oyunları ödülleri de duruyor. İsterseniz şöyle bir kralı yirmi taş verelim. Hemen bitirelim. Zaten klan kalesi de geldiğinden dolayı ben orduyu bastım mı onu hatırlamıyorum. Evet, basmışız. Bu arada arkadaşlar tazı balon saldırısı yapıyorum. Kraliçe yürütüp tazı balonla e, köyü almaya çalışacağız. Bakalım şöyle yine güzel bir ganimet bulabilirsek ganimet, yoksa da kupa, yani yirmi beş otuz kupayı gördüğüm zaman dalıyorum. Yoksa da beş yüzün üzerindeki ganimetlere dalıyorum arkadaşlar. Evet, e, bulutları size göstermeyeyim. Güzel bir köy bulayım, tekrardan videoya dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kamera kardeş lan. Hı. E, yani rahat bir on beş taneye yakın köye baktım. Bir türlü e, şöyle söyleyeyim, bir türlü ne kupa bulabildim ne ganimet bulabildim. E, biraz önce kamerayı ayarlıyordum. Kamerayı ayarlarken otuz kupa gördüm, yirmi küsür gördüm ama bir türlü kamerayı bitiremedim. Şu e, pikselleşme olayı vardı, onu bir halledeyim dedim. Ama işte bir türlü yapamadık. Ondan dolayı da o otuz köye dalamadım. Ee, burada kraliçeyi hızlı bir şekilde keseceğiz. İçeri doğru bir girişimizi yapacağız arkadaşlar. beş tane kırıcımız var. Şunu bir donduralım. Eee... İçeriye doğru giriyoruz. Evet, şu okçu kulesini bir indirmek istiyorum. Evet, şunu tekrardan donduralım. Ee, öfke büyüsü kullanmadan alabilirsek güzel olacak. Yoksa yazık olacak kraliçeye. Kraliçe yapma, yapma. Yapma bunu be. Yapma bunu be. Öfke büyüsü kullanmadan alayım dedim ya.
Evet, şimdi kraliçeyi kestiğimizden dolayı bize çok da sıkıntı çıkaracak biri kalmadı. Ee, şöyle güdümlerimizi bıraktık. Arkasından balonlarımızı yollayalım ve koruyucuyu da şuradan bıraktıktan sonra şuraya içeri doğru hemen bir tane öfke büyüsü bırakacağım. Ve hız büyüleriyle de içeri doğru girişimizi yapalım. Şuraya hemen bir tane şifa büyüsü atacağım. Bir hız, bir hız. Ee, evet, merkeze doğru girişimizi yaptık. Koruyucu biraz geride kaldı. O da e, onun şeyi olsun, ne yapalım. Kral. Kral geldi. Evet. Yani koruyucu nereye gidiyor onu anlamadım. Bari şuraya basalım da en azından o iki üç tanesini biraz hayatta tutalım, değil mi? Evet, kralın özelliğini de burada kullanacağız. Ee, çok da zorlanmadan almayı başardık arkadaşlar. on beş kupa. Ee, dediğim gibi çok kupa çıkmadı. beş kupa, sekiz kupa, on kupa. Ee, öyle yüksek ganimet de gelmedi. Yüksek ganimet olsa ona da alacaktım. Ee, şansımıza köy bulamadık. Neyse, e, bu saldırıyı böyle e, biraz geçiştirdik. Ee, tekrar bir saldırı daha yapacağım arkadaşlar. üç tane dalmak istiyorum. Koruyucuya niye vuruyorsun ya? Ya sayın abicim, koruyucuyu öldürme, o bize lazım ya. Bak gitti koruyucuyu öldürdü ya. Şimdi gider kraliçeye vururlar bak, şifacı hadi şu patlatıcıyı bir indir. İndir şu patlatıcıyı. Evet, bu arada süre mi yetmeyecek acaba? Kraliçe bu tarafa gelirse iyi olur. Kraliçe sen gel bu tarafa. Kral zaten oraya alıyor ya. Ya niye böyle yapıyorsun be? Kral hızlan. Hızlan kral. Yine bir doksan dokuz mu be? Bak bak gel aşağı gel gel gel. Hı, tamam. Güzel. İkisi onu keser. Kraliçe de bunu alırsa süper olur. Yetmeyecek be. doksan dokuz ya. Böyle bir saçmalık olamaz arkadaş ya. doksan sekiz. Bak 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 bak. Lan iki saniye be. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Vallahi ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Ee, tazı saldırısına devam ediyoruz. Şuradan isteğimizi yapalım. Hava öfke dedik. Bu arada şunları da bir toplayalım. Ee, ganimet olarak neyimiz var? on bir milyon istiyor. Bizde ne varmış? Ee, çok da bir şeyimiz yokmuş arkadaşlar. Ee, iksirle ilgili sadece bir duvar basabiliriz. Evet, klan kalemiz gelsin. Güzel bir köy bulayım. Tekrardan videoya dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, ben yoruldum hayat gelme üstüme dedik ve şöyle kraliçeyle hemen buradan dalacağım. on yedi kupası var ve güzel de ganimeti var arkadaşlar. Ondan dolayı e, dalmak istiyorum. Kral, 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 kral hazretlerini de, kral, kral gel buraya. Kraliçe gel lan buraya.
Evet, kralı hemen kraliçenin üstüne bıraktım. Orada hızlı bir şekilde kraliçeden kurtulalım. Öfkeyi en azından oraya kullanmayalım arkadaşlar. Şimdi merkeze doğru girebilir miyiz? Onu hesabını yapacağım. Şimdi kral şuraya bir tane kırıcı yollayayım dedim ama neyse gerek de kalmadı. Kral içeri zaten girdi. Yapma bunu. O şifacılara bayağı bir şey değmiş. Ee, ne onun ismi? Evet. Kır orayı. Orayı kır bir. Çok güzel. İçeri doğru niye girmedin? Sayın abim. Sayın abim içeri niye girmiyorsun? Yapma bunu ya. Ya içeri bir girsene kardeş. Kardeş yani bizi bizi takmıyor musun? Ne yapıyorsun be? Evet, şimdi şuradan saldırıya başlayacağız. Saat yönünde dönüp içeri doğru girmeye çalışacağız. Bu arada hiç tokmakla şey yapmadım ya. Şuradan bir tokmağı mı bırakayım? Gene kaya balonunu mu alayım? Hadi be, kaya balonu da yokmuş. O zaman şuradan tokmağı bırakalım arkadaşlar. Ve iki tane tazımızı da yolladık. Şuradan hava saldırısına başlayacağız. Merkeze doğru girmek istiyorsak ön tarafı hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım arkadaşlar. Diğer askerleri içeri götürmek istiyorsak, tamam. Evet, şuraya hemen bir zehir büyüsü bırakacağım. Biraz kötü daldım biliyorum. Şunu bir indir. Tamam, şimdi merkeze doğru girdik. Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Her şey kontrol altında. Hiç canınızı sıkmayın. Hiç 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 canınızı sıkmayın. Evet, şurada koruyucunun özelliğini kullandık. Şimdi elimizde iki tane hız büyüsü var. Şunu bir dondur. Şuraya bir hız büyüsü. Şuraya bir şifa büyüsü. Ve son hız büyüsünü de şuraya doğru atalım ve keyfimize bakalım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hani böyle köylerde yapmamız gereken bir kenarı temizleyip merkeze almamız lazım. Hani taktik avcı uçağını indirmezsek hiçbir şekilde temizleyemeyiz. Çünkü e, taktik avcı uçağı balonları vurdukça e, duman ediyor. Evet, bu arada e, süre yetmeyecek. <laughs> Kötü haberi vermek istiyorum. Süre yetmeyecek ama neyse, ne yapalım yani, sağlık olsun bizim. E, o dal kavuk sayısını ona çıkarmamız lazım arkadaşlar. Buradan onu anladım. Bir de beş taneyi buraya boşa attık. Zaten kraliçe şey vuruyordu. Ee, en azından şuraya beş tane dal kavuğu bıraksaydık çok rahat bir şekilde alacaktık. Bu da e, şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Pratik yapmamadan. Çünkü çoktandır hava saldırısı yapmıyorum. Ee, unutmuşuz diyebilirim. Pratik yapmamız lazım. Evet, son olarak da e, mafya arkadaşımızın saldırısını gösterip bitirmek istiyorum. bir milyonluk ganimet almış. E, onu da buradan tebrik ediyorum. Valla güzel bir ölü köy. Üstüne bir de depolarda da var ganimet. Evet, madencileri salmış. Niye böyle çok toplu halde salmışsın? Evet, ona rağmen e, bakalım köyü üçleyebilecek mi? Üçleyememişse hemen kendini şutlayayım ya. Bakayım hele üçlemiş mi? Hiç oradan dikkat etmedim bak. Evet, üçlemiş üçlemiş. Yani böyle bir ölü köyü düştü artık ha Hacı abi. bir milyon. Of of of. bir milyona bir milyon. Evet arkadaşlar, bu serinin de burada sonuna e, şey bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Seri demişim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. E, hoşunuza gittiyse like atmayı, e, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hava soğuk, ay titrek düştü üzerime.
Görüşmek üzere.
Sesler boğuk, hasret kemirgen içerimde. Sendin hep ıssız geceler hayalimde. Sana söz bu gece ölmeyeceğim.